Sevgili çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz doğal sayılarda işlem sırası. Şimdi şu tanımı bir okuyalım. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerinin ikisi ya da daha fazlasının birlikte kullanıldığı durumlara bileşik işlemler denir. Yani ne demek bu? Bir işlemin içinde çarpma var, toplama var, çıkarma var, bölme var, işte tekrar çıkarma var. Yani en az iki tanesi varsa biz bu işleme bileşik işlem diyoruz. Burada 1, 2, 3, 4, 4 işlemin 4'ü de var. Bu da nedir? Bir bileşik işlemdir. Bileşik işlemlerde doğru sonuca ulaşmak için işlemlerin öncelik sırasına göre hareket ederiz. İşlem yaparken öncelik sırası bizim için önemlidir. O zaman önce bir öncelik sırasına bakalım. Birinci olarak üslü sayılar en önce yapılır. İkinci olarak parantez içleri yapılır. Daha sonra çarpma ve bölme yapılır. Bunlarda eşitlik vardır. Dördüncü olarak da toplama veya çıkarma yapılır. Bunlarda da eşitlik vardır. Peki bu eşit olan durumlarda ne yapacağız? Aynı işlem önceliğine sahip işlemler arasında soldan sağa doğru bir sıra takip edilir. Örneğin 12 bölü 3 çarpı 2. Bakın bölme var, çarpma var. Her ikisinin de işlem önceliği aynıdır. O zaman işleme bu taraftan başlıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Önce 12'yi 3'e bölüyoruz. Diyoruz ki 4. Sonra da 4 ile 2'yi çarpıyoruz. Eşittir 8 diyoruz. Mesela burada da yine çarpma var, bölme var. Yine soldan başlıyoruz. Önce çarpmayı yapıyoruz. 8 kere 3 24. Sonra da bölme işlemini yapıyoruz. 24 bölü 4 eşittir 6 diyoruz. İşlem sonucunu bu şekilde buluyoruz. Örnek aşağıdaki işlemleri yapınız. Evet, burada işlem sırasına göre işlemlerimizi yapacağız. 10 artı 6 bölü 3. Burada toplama ve bölme var. Bölmenin işlem önceliği vardır. O zaman önce bölme işlemini yapacağız. 6'yı 3'e böleriz. 2 yapar. Sonra da 10 ile 2'yi toplarız. Eşittir 12'yi buluruz. Burada bölme var, parantez var ve çıkarma var. Önce parantezin içi yapılır. 7 eksi 3 eşittir 4'tür. 4 bölü 4 o da eşittir 1'dir. Buraya gelirsek burada toplama, bölme, çıkarma ve parantez işlemi var. Parantez içini yapacağız. Sonra buradaki bölmeyi yapacağız. Üzerinde de yapabiliriz bu şekilde. Mesela 8'i 2'ye böleriz 4. 10'dan 7'yi çıkartırız 3. Şimdi işlemimizi düzeltirsek, düzgün bir şekilde buraya yazarsak 15 artı 4 eksi 3 eşittir. Şimdi toplama ve çıkarma var. Bunlarda işlem önceliği yok. Her ikisinde de eşittir. O zaman soldan başlayacağız. 15 4 daha 19. 19 eksi 3 eşittir 16 olarak işlemin sonucunu buluruz.
Dördüncü soruya geçelim. Çıkarma var, bölme var ve toplama var. Önce bölme işlemini yapıyoruz. 14 bölü 7 2'dir. Sonra bulduklarımızı tekrar buraya yazalım. Hatta şu üslü ifadeyi de yapalım. 2 üzeri 3 nedir? 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Yani burası 8. Şimdi bulduklarımızı yazarsak 28 eksi 2 artı 8 eşittir. Yine eksi ve artı olduğu için işlem önceliği yoktur. Soldakinden başlıyoruz. 28'den 2 çıkarsa 26 kalır. Artı 8 o da eşittir. 26 ile de 8'i toplarsak 34 buluruz. Buraya geçersek bölme var, çarpma var, toplama ve bölme var. Bölmeyi önce şurada bölme ve çarpma yan yana olduğu için önce bölmeyi yapacağız. Şuradaki üslü ifadeyi de yapmamız lazım. Şimdi şuradaki bölmenin sonucu 4 olur. 4 ile de 5'i çarparsak burası 20 olur. Artı 2'nin 3. kuvvetini de bulmuştuk? 8 olur. 8 bölü 4 eşittir. 20 artı yine bölmeyi yapmamız lazım. Burası 2 olur. 2. O da eşittir. 22 olur. Buraya bakalım. Burada üslü ifade yine parantez içleri var. Parantez içinde de bölme var. Üslü ifadeyi yaparsak 3 çarpı 3 9 olur. Buradaki parantez içinde de bölmeyi önce yapmamız lazım. 6 bölü 3 2 yapar. Yine bulduklarımızı yazalım. 9 artı parantez açıyoruz. 5 artı 2 eksi 6 bölü 3 2 çarpı 3 eşittir. Yine parantez içinde önce yapmamız lazım. Bu taraftan yaparsak 5 artı 2 7, 7 eksi 2 yine 5 yapar. Burası 5. Yine bulduklarımızı yazalım. 9 artı 5 çarpı 3. Bakın direkt 9'a 5'i toplamıyoruz. Çünkü burada çarpı var. Önce çarpmayı yapıyoruz. 5 kere 3 15. 9 artı 15 eşittir 24 olarak sonucu buluruz. İşlemlerimize devam edelim. Parantez var. Parantezin dışında bir üslü ifade var. Yine parantez var. Parantez içlerini önce yapacağız. Parantez içinde de çarpmayı önce yapacağız. 4 kere 7 28. Burası 28. 28 bölü 2. Burası 14 yapar. Parantez içini bulduk. 14. 14'ün karesi. Eksi devam ediyoruz. Buradan 3 kere 3 9. 3'ün karesi yani 9. 9 bölü. Şimdi 197'nin 0. kuvveti nedir? 197'nin 0. kuvveti 1'dir.
Eşittir. Şimdi burada üslü ifade var. 14'ün karesi. 14'ün karesini önce bir bulmamız lazım. 14 çarpı 14. 4 kere 4 16. 1 var. 4 kere 1 4. 1 de elde 5. 1 kere 14 toplarsak 6, 5, 4, 9, 1. 196 eksi 9. 196'dan 9'u çıkartalım. 16'dan 9 çıkarsa 7 kalır. Buradan elde almıştık. Burada 8 kaldı. 8'i yazarsak buraya da 1 yazarsak 187 olarak buluruz. Gelelim 8. örneğimize. Burada da yine parantez içini önce yapacağız. 32 bölü 4 8'dir. 7 artı 8 burası 15'tir. Yine bulduklarımızı yazarsak 15 bölü 3 artı 1'in 2999. kuvveti yine nedir? 1'dir. Çünkü 1'in bütün kuvvetleri 1 eşittir. Önce bölmeyi yaptığımız için 15'i 3'e bölüyoruz. 5. 5 ile de 1'i toplarsak 6 olarak buluyoruz. Bir başka örnek, aşağıdaki boşluklara toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerinden veya parantez yerleştirerek sonucu bulunuz diyor. Şimdi burada 11'i bulmamız gerekiyor. Düşünelim. 2 ile 3'ü çarparsak 6, 6 ile de 5'i toplarsak 11'i bulur. Bu şekilde yerleştirebiliriz. O zaman buraya çarpı koyacağız. Buraya da artı koyacağız. Zaten çarpmanın işlem önceliği olduğu için önce burayı çarparız. 6 buluruz. 6 ile de 5'i toplarız. 11'i buluruz. Bu örneğe bakarsak önce parantez içinde yapılması gerekiyor. Sonra burada bir işlem var. Şurayı bilmiyoruz. Bu sonuçtan 19 çıkarılacak ve 11 bulunacak. O zaman demek ki şu sonucun ne olması gerekiyor? 19'dan 11 fazla olması gerekiyor. O zaman şöyle yapalım. 19 ile 11'i toplarsak 9 1 daha 10, elde var 1, 1 1 2, 1 de elde 3. Demek ki buranın 30 olması gerekiyor. 30 olacak şekilde düşünelim. Mesela burası şurasının çarpı olduğunu düşünsek burası 6 olması lazım. Burasının 6 olması için mesela şurası 3 ise burasının da 3 olması lazım. O zaman burayı 3 yapabiliriz. 6'yı biz 2'ye bölersek 3 buluruz. Zaten bölmenin önceliği var. Dolayısıyla buraya bölme işlemini koyabiliriz. 6 bölü 2'den 3 olur. 3 ile 3'ü toplarız. Burası 6 olur. 6 ile de 5'i çarparız. 30'u buluruz. Demek ki burası da çarpı olacakmış. O zaman 6 kere 5 30 olur. 30'dan da 19'u çıkartırsak 11'i buluruz.
Diğer bir örnekle devam edelim. Yine parantez içini önce yapacağız. Parantez içinde de üslü ifadeyi önce yapmamız lazım. 2 üzeri 3 8 olarak bulmuştuk daha önceden. 5 4 daha 9. 9'dan da 8 çıkarsa burası 1 olur. 3'ün birinci kuvveti kendisidir. Yani 3'tür. 7'den de 3 çıkarsa burası 4 olur. İşlemleri yapalım. 5'in karesi de nedir? 5 çarpı 5'ten 25'tir. Bulduklarımızı yazalım. Burayı 1 bulduk. Çarpı 4 artı 25 eşittir. Önce çarpmayı yapacağız. 1 çarpı 4, 4 artı 25 eşittir 29 olarak buluruz. Evet, buradaki işlemde yine önce parantez içini yapıyoruz. 13'ten 7 çıkarsa 6 kalır. 5'ten 2 çıkarsa 3 kalır. 10'un karesi 10 çarpı 10'dur. Onu iki kere yan yana çarpıyoruz. O da eşittir 100'dür. Bulduklarımızı hemen yazıyoruz. 6 çarpı 3. Fakat 3'ün bir de karesi var, unutmuyoruz. Artı 100 eşittir. Şimdi burada çarpma var, bir de üslü ifade var. O zaman önce üslü ifadeyi yaparsak burası 3 kere 3 9 yapar. 6 kere 9 da 54 yapar. Artı 100 eşittir 154 olarak sonucu buluruz. Yine parantez içini yapalım. Burada da çarpma ve bölme olduğu için önce çarpmayı yapalım. 36 çarpı 2 nedir? 72'dir. 72'yi de 6'ya bölersek ne buluruz? Şurada bölelim. 72 bölü 6. Bir kere var 6, 1, 12. 12'de 6 2 kere var. 2 kere 6 12, 0. Burası da nedir? 12'dir. Şimdi buraya bakarsak 3'ün karesi 3 çarpı 3'ten 9'dur. Eksi 1'in 25. kuvveti. 1'in bütün kuvvetleri 1'di. 1 yazıyoruz. 9'dan da 1 çıkarsa 8. Bulduklarımızı yazalım. 12 eksi 8 eşittir 4 olarak sonucu bulduk. Evet, şimdi bize böyle bir işlem verilmiş. Diyor ki işlem yapılırken ilk olarak hangi adımda hata yapılmıştır diyor. Şimdi bakalım, önce parantez içinin yapılması gerekiyor. Parantez içinde de üslü ifadelerin yapılması gerekiyor. Yapılmış ve hatta buradaki üslü ifadeyi de yapabiliriz. 32 olmuş. 4'ün karesinden 16, 2'nin karesinden 4 artı 5. Burada bir hata yok. Birinci adımda hata yok. İkinci adıma geçersek yine parantez içindeki işlem bitmediği için parantez içine devam etmemiz lazım. Bölme var ve toplama var. Önce bölmeyi yapmamız lazım. 16 bölü 4'ten 4 olması lazım.
Artı 5 olması lazım. Fakat burada ne yapmış? 32'nin yerine 16 yazmış. Yani demek ki 32'den 16'yı çıkartmış. Dolayısıyla böyle bir hata yapmış. O zaman ikinci adımda diyoruz ki hata yapılmıştır diyoruz. Evet sevgili çocuklar, işlem sırasıyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bol bol örnek çözüp konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.